Arkadaşlar merhabalar. Bugün 29 Aralık Pazartesi. Şu Karadeniz'in güzelliğine bakın. Oo, nasıl da rüzgar var. Çok fena soğuk çıktı. Rüzgar var ama güneş var. Denizin bakın karşı kıyıda beyaz bir çizgi var. Köpük deniz. Rüzgardan köpük var. Demek denizde daha fazla rüzgar var. Bulutların güzelliği. Herkes memleketini çok sever. Ben de memleketimi, köyümü çok seviyorum. Bakın. En ilerideki dağda kar var. Evet, sepelemiş biraz. Biraz sertlikten, havanın sertliğinden. Evet arkadaşlar, şimdi şurada eşimin teyzesi var. Teyzesinin oğlu odun kesiyordu. Onları bir çekeceğim. Görüntüleyeceğim, sizlere göstereceğim. Ondan sonra serama gidip küçük bir gübreleme işlemi yapacağım. Hadi birlikte gidelim arkadaşlar. Söylemeyi unuttum arkadaşlar. Ben şöyle bir teşekkürüm olacak. Bir önceki videoda uzun zamandır video çekemediğimi söylemiştim. Nokta dahi olsa yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız çok mutlu olurum demiştim. Allah razı olsun. İzleyenlerim beni kırmadılar, dikkate aldılar. Beğenilerini esirgemediler. Beğenisi o videonun bayağı çok güzeldi. Yorumlar da yapmışlar. Hiç daha önce görmediğim izleyenler yorum yapmış, beğeni yapmışlar. Çok teşekkür ederim. Devamını bekliyorum inşallah. Sizler de memnun kalıp beğeni ve yorumlarınızı benden esirgemezsiniz. Hadi başlayalım. 2 gün önce kar yağıyordu, tipi vardı. Bugün harika güneş var. Her yer çok güzel. Şuradaki bamya tohumları bırakmıştım. Bakın. Ağaç bamyası bunlar. Soğuktan etkilenirler mi ki? Olmuşlar mıdır acaba, alsam mı? Şöyle 4 taneydi. Tohumları hangi koşullarda olmuş sayılıyor acaba bilmiyorum ki. Az birkaç gün daha kalsınlar da tekrar hava yağış gösterdiğinde onları alırım, tohumlarını bakarım içine. Şimdi ben nereye gidiyorum? Seraya gidiyorum. Kapısını açacağım güneş olunca. Dışarısı soğuk bile olsa içerisi bir yanıyor. Çok sıcak oluyor. Ama önce bir parça gübre alacağım. Oradaki ıspanaklarıma gübre atacağım.
Evet arkadaşlar, şu ıspanaklarıma gübre atmak istiyorum. Onlara gübre atamamıştım. Büyüyemiyorlar. Ben onları ekerken hayvan gübresi attım içe, yani toprağa kazmadan önce. Hayvan gübresi atmadan da büyümüyor sebzeler. Hiçbir şey. Sadece sebze değil. Açamadım kapağını şu kovanın. Arkadaşlar, ektiğimiz, diktiğimiz şeyler ne hayvan gübresi atmadan büyüyor ne de bu zirai gübreyi atmadan büyümüyorlar. Bunu bilenleriniz mutlaka vardır. Şöyle gübre atmasaydın doğal olsaydı diyenleriniz olacaktır ama inanın büyümüyor arkadaşlar. O yüzden şöyle bir parça gübre atıp üstünden onları sulayacağım. Bu gübre onlara yeterli olacaktır. Şimdi size gübremi de göstereyim. Şöyle kullandığım gübreyi. Şöyle zirai gübre. İsmini bilmiyorum. Bunlara yazlık gübre, kışlık gübre falan bir şeyler diyorlar da. Bu hangisi bilmiyorum. Yani bunu abime ısmarlamıştım. Abim getirmişti. En iyisi bu bizim kullandığımız. Yani herkesin kullandığı bu gübre. Ama ben dediğim gibi ismini bilmiyorum. Şöyle göstereyim size. Fındık bahçelerine de bu gübreden atılıyor. Gübreleme yapılırken şöyle şu marullar dikmiştim oraya. Onlara da gitsin büyüsünler. Şimdi arkadaşlar şuralara sonradan bakın maydanoz diktim. Kar yağar. Şey olur. Dışarıdan söktüm, buraya diktim. Kar yağınca lazım olur. Karın altından bulamam diye buralara maydanoz dikmiştim. Onların diplerine de koydum. Şu yeni diktiğim marullara da koydum. Evet. Şimdi buralara diktiğim marullara da koyacağım. Biraz. Evet. Buradakileri de biraz biraz koyalım. Az az. Dedim oraya çok kaçtı. Neyse. Yağmur gibi yağıyor. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Sera havalandıkça çise düşüyor bunlara. Gördünüz mü düşen çiğsi?
Gübre koymazsak büyümüyor. Gübre koymazsak hiçbir şey büyümüyor arkadaşlar. Biraz biraz koymak gerekiyor. Çok abartıp böyle avuç içi, avuç avuç. Hani bir tanesi bir avucu bir tanesinin dibine bırakanlar var. Aşırı büyüsün, çabuk büyüsün, çok daha çabuk deyip aşırı gübreleme yapanlar var. O kadar kimyasalcı değilim ama hiç koymayınca da hiç olmuyor. O yüzden bir parça koydum ben. Evet, kendimi söylemedim size arkadaşlar. Ben daha iyiyim, Allah'ıma bin şükürler olsun. Daha daha iyiyim. O gün de biraz iyiydim ama gene de hastaydım tabii ki. Ama şimdi daha iyiyim. Dün odun çektik yukarıya balkona. Akşam sesim kısılmıştı yine. Demek ki ben soğuktan etkilenmişim arkadaşlar. Tamamen iyileşmemişim. Bu kadar gübre yeter. Ne yapalım? Şimdi sulamaya geçelim. Seramızı bir sulayalım bakalım. Şu gübre koyduğumuz şu küçüklere, maydanozlara koymuştum. Şu maydanozlara, bir de küçük marullara koymuştum. Onları güzelce şöyle sulayayım ki gübre yakmasın. Sulanmayınca da gübre yakıyor. Tamam, burası yeterli. Şimdi gelelim ıspanaklarımıza. Şuraya da dereotu bitmiş otun içinde. Büyüsün dereotu da otlarını şey yaparım. Otlarını alırım. Oraya da attım gübre azıcık. Şöyle yapabilir miyim? Bir bakayım, dur. Püskürtme. Heh, yağmurlama. Şöyle. Olmadı. Oldu. Galiba böyle tek elle beceremeyeceğim. Bu demiri bir elimle tutup bir elimle sulamam gerekiyor. Arkadaşlar ben burayı bir güzel sulayayım geleyim. Gübrelememi yapmıştım. Suyunu da verdim. Burası çok güzel, çok sıcak şu an. Dışarısı soğuk ama. Bakın duvarla seranın muşambasının arasında, naylonun arasında otlar çıkmış.
Onları oradan alamam ama ulaşamam çünkü. Evet. Biz ne yapıyoruz? Seranın kapısını açık bırakıyoruz. Gübremizi alıp buradan ayrılıyoruz. Bir çiçek dalı getirmiş, şuraya dikmiştim. Bakın çiçek açmaya başlamış. Çok harika bir çiçek açsın, size onu açmışını da göstereceğim arkadaşlar. O kadar güzel ki. Çok güzel. Şurada ortancam vardı. O da kötü olmuş. Oo. Maşallah. Maşallah onlara. Bu da nacizane zeytin fidanım. Eşim budamış onu. Bakın. Zeytin olacak, sizlere göstereceğim inşallah arkadaşlar. Evet, ezan okunacak. Öğle ezanı. Şurada bezelyelerim var. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Azzallah, Celle Celaluhu, şefaat ya Resulallah diyelim. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.